Kaderi böyle. Kimi sürünür gönüllerde, kimi coşar köyde şehirde. Kimi sürünür klasörde, şiirlerin kaderi böyle. Şiirlerin kaderi böyle. Roman yazdım, okutamadım. Beste yaptım, dinletemedim. Oyun yazdım, oynatamadım. Eserlerin kaderi böyle. Eserlerin kaderi böyle. Bu dünyanın alimi olsan, en güzel şiir resim olsan, sonu hep hicran, sonu hüsran, kainatın kaderi böyle. Kainatın kaderi böyle. Şiir ve yorum Mustafa ÖZKAYA.